Okyanusların derinliklerinde saklı duran yassı ve yuvarlak yapısıyla adeta denizlerin gizemli bir parası. İşte karşınızda kum doları. Kum doları aslında bir deniz kestanesi türüdür. Canlıyken gri veya mor renkte olan bu narin canlı, öldüğünde iskeleti beyaz veya krem rengine dönüşür. Kabuklarının üst yüzeyinde genellikle bir yıldız deseni bulunur. Kum dolarları genellikle Pasifik ve Atlantik okyanuslarının sığ ve kumlu tabanlarında yaşar. Mikroskobik planktonlar ve organik parçacıklarla beslenirler. Minik tüysü yapıları sayesinde besin parçacıklarını yakalayıp ağızlarına taşırlar. Tehlike anında ise kuma gömülerek kendilerini kamufle ederler. Kum dolarlarının üst kısmındaki yıldız şekli bazı kültürlerde kutsal haç olarak kabul edilir. Bu yüzden kıyıya vurmuş kum doları iskeletleri dini ve mistik anlamlar yüklenerek toplanır. Ayrıca bu narin canlılar deniz ekosisteminin önemli bir parçasıdır. Denizlerin gizemli parası kum doları sadece göz alıcı görünümüyle değil, aynı zamanda ilginç özellikleriyle de doğanın büyüleyici bir mucizesidir. Okyanusların bu sessiz sakinleri aslında deniz yaşamının en önemli halkalarından biridir. Doğanın gizemlerini keşfetmek için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.